Sensiz ben olamam, yıkılırım ayakta duramam, eğlenemem, gülemem, kaybolurum.
Şu anda bayağıdır görüşmüyorduk. Akşam yürüyüşüne çıkalım dedik. <sighs> Neyse. Yürüyoruz işte öyle.
Kanka şuradan gidelim mi? Burası çok otantik görünüyor.
Gidelim Ercan. Gidelim.
Hadi bakalım.
Gidelim. Ercan bizi bir yola sokuyor ama bakalım sonu nereye varacak. Otantik dediği yer burası. Otantik dediği yer burası. Çok otantik Ercan.
<laughs>
Ercan çok otantik bir yere soktun bizi. Evet arkadaşlar. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Korktum. Teyze bana mı bağırdı?
Evet.
Burası ne Ercan? Ercan bu ev ne? Ercan burası neresi Ercan? Ercan nerelere geldik Ercan?
Otantik evet.
Yardır Ercan yardır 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 yardır. A iki nereye geldik lan biz? Ercan'la şimdi malum yerden çıktık. Zat-ı şahıs bizi e, teyzenin birine yem etmekle kalmayıp üstüne sıkıntıya sokuyordu az daha bizi. Saçım başım da ne hale gelmiş arkadaş. Neyse e, dolaşmaya devam ediyoruz. Böyle şeyler olabilir, sıkıntı yok. Ercan bizi yanlış yola soktu ama ben ona doğru yolu gösterdim. Arkadaş olmak budur, doğru yolu göstermektir, evet. Şu anda e, Saat Kulesi'nin oraya doğru çıkıyoruz. Yanımızda Ercan Tezcan. Otantik dediği ev vardı ya hani dün. Dün akşam otantik deyip bizim bir taraflarımızı tutuşturduğu, Kara Fatma teyzemizin bize bağırdığı o eve gideceğiz. Birazcık keşif yapacağız, gündüz keşfi. Evet. Saat Kulesi gördüğünüz gibi. Neyse ara sokaklar çok da öyle ami şami bir şey yok. Boş verelim. Ee, kapatıyorum burada. Gidince açacağım. Şu anda otantik yere doğru gidiyoruz. Buranın adresini nasıl hatırladığımı bile bilmiyorum ama. Harbiden nasıl hatırladım ben buranın adresini? Ha?
Hatırlarsın.
Kardeşim bak. Dün teyze şuradan bağırdı bize. Teyze şuradan bir yerden bağırdı bize. Neyse.
Sessiz.
Sessiz adımlarla yürüyeceğiz. Kopeller. Çorumlu Şakir izledin mi?
İzlemez mi?
Kaç kişiyle tespit ettiniz? Evet. Çekil elini, çekil elini. Evet. Malum otantik ev. Burası. Evet, şu anda eve girmek için ilk önce izin almamız gerekiyor. Bir etraftakilere soracağız. Kiminmiş, neyinmiş. Ona göre izin alacağız, gireceğiz. Evet, öğrendiğimiz üzere burası yıllardır terk edilmiş. Ee, kimse yok. Sahibi yok, oturan yok, eden yok. Zaten burada oturulmaz da yani sahibi de yok. Öğrendiğimize göre öyleymiş. Şimdi bir adım atacağız içeriye. Evet, adım atar atmaz şurada bir şey görüyoruz.
Ses geldi. Oğlum gel ya ben ses geldi.
Ercan. Evet, adım atacağım ama atmaya çekiniyorum. Herhangi bir köpek bir şey çıkacaksa çıksın diye bakıyorum şu an. Çıktı vallahi, çıktı, köpek çıktı, ananı avradını köpek çıktı. Harbiden köpek var. Bir gel Ercan, dur gel. Köpek şu anda içeriden havlıyor, havlamaya devam ediyor. Kardeşim selamun aleyküm, rahatsız etmeye gelmedim buraya ben ama.
Evet, köpek dışarıya çıktı. Kardeşim evin sahibini buldum. Bir tane değil mi lan bu? Ana yavrularını koruyormuş lan. Gel yemek vereceğim ona, getir onları. Anne bu, anne anne gel. Evet sıpa gördüğünüz gibi. Gel kuzum. Al. Attım. Yazık kuzum benim be. Eve giremeyeceğiz büyük ihtimalle. Evin sahibi bu köpek. Yavrularını koruyor. Kuzum benim, korkacağın bir şey yok. Korkacağın hiçbir şey yok. Evet, eve gene de bir şekilde giriyorum şu anda. Ürkütücü. Videoyu orada kesmek zorunda kaldım. Bir mecburiyet dolayısıyla. Köpek içeriye geliyordu. Anne olunca tabii orayı mesken edinmiş. Ee, yavrularını büyütmek için yer bulmuş kendine. Yukarıya çıkamadım. Köpek de gelince zamanımda olmadı açıkçası. Çok da rahatsız etmemek için işte en son kapıya bir tekme koydum. Onda da köpek içeriye girip de bir e, hırçınlık yapmasın diye. Neyse, o kadarı bile yeter ya. Yeter. Ama hafif bir ürkütücü bir yer ya. Değişik değişik sesler geliyor falan. Değişik bir yer. Evet, e, Ercan bizi yanlış yollara soktu ama doğru yolu bulduk. E, şu anda Burdur Cumhuriyet Meydanı'na doğru gidiyoruz. Burdur'dayız. Burdur'da olmak e, bir gururdur diyeceğim. Olabilir, olmaya da bilir. Kimin nasıl baktığına bağlı bu iş. Her neyse, boş yapmayalım, daha fazla boş yapmayalım. Ee, böyle değişik değişik Ercan'la ya da tek başıma otantik yerleri bulacağım. Otantik yerlerde dolaşacağız. Neyse işte Burdur'un çarşısı oluyor burası da. İşte gördüğünüz gibi çarşı. Çarşı gördüğünüz ve göremediğiniz gibi. Görünenin arkasında görünmeyen var. Görünmeyenin arkasında da görünen var. Çok değişik cümleler kuruyorum. Riskli. Çok fazla böyle cümleler kurmayayım ben en iyisi. İşte gördüğünüz gibi ya, yani Burdur'u düşünen varsa, Burdur nasıl bir yer diye merak eden varsa. Aa, böyle değişik, güzel, e, küçük. Küçük olduğu kadar bir yandan da tatlı. Aslında e, Burdur şöyle iyi. Yaşlandığınızda emekli olup ya da evlenip e, ailenizle, hanımınızla, eşinizle, çocuğunuzla kalabileceğiniz bir yer.
Bakıyoruz ve polis geçiyor. Evet, polis geçti. Evet, çok e, riskli zamanlardan geçiyoruz. E, biliyorsunuz ki korona var ve yasak var. Yasağa gelmek üzere olduğumuz için polisler çok dikkatimizi çekiyor. İnşallah yetişeceğiz. Evet. E, çarşı burası. Burada bir camimiz var. E, neymiş orası? Müzik Organizasyon İletişim diye bir yer var. Avşarlar. Maşallah var yani Burdur'un. Küçük olduğu kadar da e, gelişmekte. Gelişmekte. Gelişiyor bir şekilde gelişiyor. Sanırım yani. Bir şey demek istemiyorum. Burdurlular tarafından linç yemek istemiyorum açıkçası. Kendim de Burdurluyum ama linç yemek istemiyorum. Kendimden de yemek istemiyorum. Ama Burdur gelişmekte yani. Gelişmeye çalışıyoruz. Evet, şurada bir müze parkımız var. Müze parkı oldukça sakin. Ee, aslında yazları çok güzel bir yer. Ama pandemiden dolayı kapalı olduğu için tabii yazı kışı aynı şu anda. Fark eden bir şey yok. Çarşıda gezmeye devam ediyoruz. Çarşısı beş dakikada bitiyor. Ben videoyu açalı iki buçuk dakika oldu. Çarşının yarısına geldim mesela. Yani nereye gidersen git beş dakika. Öyle bir şehir Burdur. Her yer beş dakika. Ben anlamadım ki yani. Hani beş dakikaya geliyorum dendiği zaman beş dakikaya gidebildiğin tek şehir olabilir burası. Tabii Isparta'da öyle bir yer ama Isparta'da on dakika olabiliyor. Burdur öyle değil. Yürüyerek iki buçuk dakikada çarşıyı bitirdim arkadaşım. Maşallah var yani. Küçücük, tatlı, ponçik bir şey. Yani öyle bir şeyler. Ama ara sokakları birazcık e, tenha. Çok fazla tenha. Ve yani ara sokaklardan bazılarını göstermek gerekirse yukarıda bir saat kulesi var. Görünüyor şu anda. Her neyse, Ercan poz veriyor. Ercan poz ver oğlum. Poz versene oğlum. Ercan Tezcan. Her neyse, devam ediyoruz. Evet, bir yandan telefonum çalıyor ama susturmak zorundayım. Kusura bakma. Susar mısın? Lütfen. Evet, tamam, sustu. Ee, çiğ köfteci var. İnsanlar var. Evet, çok boş yaptık. Her neyse. Devam ediyoruz. Çarşının bitmesine bir, bir buçuk dakika kaldı. Bir, bir buçuk dakika içerisinde çarşıyı size gezdirmiş olacağım. Şu aşağılarda var ama aşağılarda pek önemli şeyler yok açıkçası. O yüzden oraları pek gösterme gereksiniminde bulunmadım. Yani Burdur dediğiniz yer beş dakikada gezilebilecek bir yer aslında. Küçük bir yer, tatlı bir yer. Değişik şeyler dönüyor burada. Evet, birileri birilerine şişeler atıyor, bir şeyler oluyor. Değişik şeyler oluyor. Anlayamadım ki. Çok çok agresif hareketler sergileyenler var. Şurada bir adliyemiz var. Kışın çok güzel, sakin. Pandemiden dolayı daha güzel, daha sakin. Sakinlik isteyen varsa, kafa dinlemek isteyen varsa buraya gelmesin. Köye gitsin. Yani <laughs> burada sakinlik yok. Var ama yok. Küçük bir yer olduğu için fazla dedikodu var. Yani kimsenin günahını almak olmasın ama yani işin açık ve net öz noktası bu. Ee, bu arada mikrofonu almayı unuttuğum için bağıra bağıra konuşuyorum. İnsanlar da bana bakıyor. Ben de buna hayır diyemiyorum.
Ee, evet, çarşının birçok kısmını geçmiş durumdayız. Daha dört dakika kırk saniye oldu. beş dakika bile olmadan çarşının büyük bir kısmını bitirdik. Adliye tarafına geldik. Evet. Öyle bir e, yol yürüyoruz ki şu anda adliyenin oradayız. Şurada bir ara sokağımız daha var. Devam ediyoruz. Burada bir boks makinesi koymuşlar. Ee, canı sıkılan, stres olan yapabilir, atabilir yumruk. Ama makineye ya da kendisine. Ama asla karşı tarafa değil. Yani biz şiddete karşı insanlarız. Her neyse, şurası adliye. Adliyenin ışık, ışında... Bak konuşamadım. Olmadı böyle. Konuşamadım. Adliyenin ışıkları ışıl ışıl. Işıl ışıl yani. Işıl ışıl her yer. Her yer sanki love yap. Adam egzoz takmış ama araba gitmiyor. Yazık, günah. Bağırtıyorsun boşu boşuna. Şurada bir ara sokağımız daha var. Cici bir ara sokak. Ee, evet devam ediyoruz. Burdur dediğimiz yer yani küçük. Nasıl diyeyim size, e, Ankaralılar için Sincan kadar bir yer. Antalyalılar için Kepez kadar bir yer. Kepez daha büyük aslında. Oraya bir geçelim. Evet, buraya Happy New Years, mutlu yıllar yazmışlar. Burası da Cumhuriyet Meydanı oluyor. Gördüğünüz gibi her köşede bir polis arabası görüyoruz. Neden acaba? Neden acaba küçücük şehirde bu kadar polis? Neden acaba? Her neyse, e, burada bir büstümüz var, heykelimiz var. Gördüğünüz gibi burası da Cumhuriyet Meydanı oluyor. Evet Ercan Bey, ışık yandı. Lütfen dikkat edelim Ercan Bey. E, kendimizi koruyalım. Devir kötü. Kolla lütfen kendini. Evet. E, burası da yukarıya doğru çıkıyor. Zaten açık ve net yukarıya da çıktı zaten de. Neyse, e, kafeler falan var. Şu aşağısı kafeler oluyor. Her neyse. E, Ercan'cığım, söylemek istediğin bir şey var mı kardeşim? Bir şey mi söylemek istemiştin? Varsa söyleyebilirsin. Ercan e, konuşmamakta kararlı. Sanırım mutlu yıllar yazısından bahsediyor. O efekt oldu kendi kendine. Benim yapmama gerek kalmadı. <coughs> Öksürük tuttu. Çok konuştum. Evet, çarşı buradan devam ediyor. Orası pek önemli değil. Orada pek bir şey yok. Mağazalar var. Ee, evet buradan devam ediyoruz. Evet, buradan kafelere doğru devam ediyoruz. Evet, e, zaten genel olarak e, buraya gelen öğrencilerin en çok takıldığı yerden bahsedeceğim. Evet, çıktık yola. Akşam vakti olduğu için biraz daha sakin. O yüzden akşam vaktini seçtim. Yoksa sansürlemek zorunda kalacağım bin kişiyi yani, ne gerek var? Ne gerek var dedim böyle şeylere dedim. Hem dedim konuşmam rahat olur dedim. Böyle dedim devam edeyim dedim yani, ben böyle bir şey düşündüm. Evet, gördüğünüz gibi buralar böyle ışıl ışıl her yer, her yer sanki no yap. Evet, burada bir e, tatlı küçük bir kafe vardı önceden. E, pandemiden dolayı kapalı. Belki tamamen kapanmıştır. Allah bilir orasını. Çoğu kafe bildiğiniz gibi battı. Yani çalışmıyor çoğu yer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görmediğiniz şeyler de var. Ama yedi dakikada sekiz dakikada tüm çarşıyı gezdik yani. Evet.
Evet, kamyon çok fazla ses yapmış olabilir. Yapar. Kamyondur bu. Evet, kafeler kısmına geldik. Evet. Burada kafeler var. Evet, Ercan önden önden yardırıyor. Işınlanmayı öğrendi arkadaşımız. Ercan Bey, kamyona dikkat edelim lütfen. Ercan Bey, sağlığımıza dikkat edelim. Sağlıklı kalalım lütfen. Lütfen Ercan Bey. Lütfen Ercan Bey. Evet, burası kafeler oluyor arkadaşlar. Kafelere geldik. Ee, kahve diyarı. İsim vermesek daha iyiydi aslında. Reklam yapıyoruz. Niye yapıyorsak neyse, önemli değil. Evet, buradan aşağıya doğru iniyoruz. Burası zaten en tatlı kısmı galiba. Böyle hani şimdi o sevdiğim ışıklı yolu yalnız mı yürüyeceğim dedi, dediğiniz var ya. Bak konuşamadım. Konuşamadım bak. Konuşacağım ama bir saniye. Evet, şimdi o sevdiğim ışıklı yolu yalnız mı yürüyeceğim dediğiniz yer. Abicim bak, burada bir de şey var. Heykel var. Ben biraz önce bunu insan zannettim. Pardon, özür dilerim abicim. Her neyse, buradan devam ediyoruz. Burada zilli öküz var. Bu arada Ercan Bey bizim ee, şey olarak ifade ediyoruz biz Ercan Bey'i. Kız babalarının korkulu rüyası Ercan Tezcan olarak ifade ediyoruz ha, beyefendi. Evet, şurada bir bilardo salonu var ama girerseniz ne olur bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Ben hiç girmedim. Evet, ee, gördüğünüz gibi zaten. Ama hızlı gidiyorum ben tabii. Gördüğünüz gibi diyorum da görüyor musunuz bilmiyorum. Yani görmüyorsanız eğer sıfır virgül beşe alın hızı, öyle izleyin. Yoksa bu video çabuk biter. Abi de gitar çalan abimiz var burada. Gitar çalıyor. İnsanları eğlendiriyor. Evet, burada bir Glory Jeans görüyoruz. Şurada da bir Türk kahvesi görüyoruz. Kafeler böyle komple gidiyor. Aşağısı da zaten nereye gidiyordu Ercan Bey? İstasyona gidiyordu. Aa, bir tane daha heykel. Ben gene insan zannettim. Her yere heykel koymuşlar. Korkutuyorlar beni. Evet, şöyle tatlı tatlı köpüşlerimiz var. Gel. Gel kızım buraya. Gel kızım buraya. Gel güzel kızım buraya. Gel gel gel. Böyle tatlı tatlı köpüşler var bir de. Bir de bu dostlarımız var. Güzel sıpalarımız var. Canını sevdiklerimiz var. Çok güzelsin sen. Sen çok güzelsin biliyor musun? <laughs> Her neyse. Evet. Ee, burası böyle, aşağısı zaten istasyon caddesi oluyor. İstasyon oluyor. Öyle. Bunu da burada duraklatayım. Evet, e, bu şekilde devam ediyoruz. Tabii buralarda kafeler falan var. Yani Burdur böyle küçük, tatlı, e, şirin bir yer. Değişik. Bir yandan hoş, bir yandan loş. Öyle bir yer. Yani burada yaşamayı isteyen varsa düşünsün. Ama derin derin düşünsün. Uzun uzun düşünsün. İyi karar versin. Zira Burdur en büyük şansınız da olabilir, en büyük pişmanlığınız da olabilir. Bilemiyorum yani, küçük şehrin sorumluluğu çok oluyor biraz. Büyük şehirde biraz daha rahatsın ama küçük bir şehir o kadar da rahat olmuyor açıkçası. Hem iş bakımından hem insanlar bakımından olsun. Yani sıkıntılar çıkabiliyor. Bunu e, birçok noktada oturup düşünürseniz zaten ne demek istediğimi anlarsınız. Yani net olarak böyle. Evet. Bu kadarlık Burdur. Ara sokakları var. Ara sokaklarında pek işiniz olmaz zaten. O yüzden genel olarak e, insanların e, geldiği, geçtiği noktalardan bahsettim ben. Son bahsedeceğim birkaç nokta var. Oraya geldiğim zaman tekrar başlatacağım. Geldiğim yola tekrar dönüyorum şu anda. Döndükten sonra başlatırım. Allah'a emanet. Başlatırım az sonra. Evet, e, gelmemiz gereken yere geldik. Bir tane daha tosunumuz geldi yanımıza. Bu tosun birazcık bayağı tosunsun sen. Korkutmuyor değilsin beni aslında ama olsun. Şu sıpa biraz önce bana havladı.
Evet, burada bir heykel vardı. Heykelden bahsetmek gerekirse güzel kızım, çocuğum, canım kızım, oğluşum, kız mısın erkek misin ona da bakmadım aslında ama. Ee, evet, burada şunun gözleri ne güzel be. Sen ne güzel bir şeysin. He, sen ne güzel bir çocuksun. <laughs> Çok güzeller ya, gerçekten çok güzeller. Kendine iyi bak, olur mu? Sen de kendine iyi bak tosunum. Sen bana havladın ama sen de kendine iyi bak. Evet, buradan yukarıya doğru çıkacağız. Ee, ara sokaklara girer miyim bilmiyorum açıkçası. Burası işte Burdur İl Özel İdaresi'nin olduğu yer. Ee, buradan devam ediyoruz yukarıya doğru. Burası oluklar altına çıkıyor bu arada. İstikbal var. Önceden yoktu. Koymuşlar. Yapmışlar. Olmuş. Yapıyorlar. Oluyor falan. Bir şeyler deniyorlar. Yapıyorlar. Bu arada apart fiyatları Isparta'ya göre ya da birçok şehre göre biraz daha saçma. Ee, ve apart kiralarına bakacak olursak, gerçi sadece apart değil, normal kiralara bakacak olursak birçok şehrin kiralarına istinaden fazla yüksek ve değerinde evler değiller gerçekten. Hani zaten Burdur küçük bir yer, e, iş bulma meselesi de birazcık zor. İş bulma meselesinin zor olmasıyla beraber de ev fiyatları fazla yüksek. Evet, burada böyle bir yol var. E, mahalle semt olarak nereye gittiğini bilmiyorum açıkçası. E, tam o kadar ben de bilmiyorum burayı ama böyle devam edeceğiz biraz. Bakalım yolumuz nereye çıkacak. Ha, bu arada e, Burdur Valiliği ve İl Emniyet Müdürlüğü binası tam şu anda karşımda. Küçük olduğundan mı bilmem. E, çok iyi çalışıyorlar. Tebrik etmek gerek kendilerini. Evet, bazı pansiyonlar var. Pansiyon fiyatları e, tabii kişiden kişiye göre değişir ama çoğu pansiyon fiyatlarını karşılaştıracak olursak biraz yüksek. Yani Antalya'da altmış yetmişe bir kişilik tek kişilik oda bulabiliyorken burada tek kişilik oda için yüz yüz yirmi lira para ödeyebiliyorsunuz. Ve hafta sonu da değil yani, hafta içinden bahsediyorum. Keza hafta sonu <laughs> yasakların olduğunu varsayarsak daha da masraflı bir hale gelecektir. Apart daha yani bence iyi. Şu açıdan cümleyi toparlayamadım tam aslında ama yani pansiyon ya da oteldense e, günlük apartları tutmanız daha iyi. Zaten oteller yüz yüz yirmi lira falan ortalama. Ama günlük apart fiyatları da ortalama olarak öyle. Ve kişi sayısı pek fark etmiyor günlük apartlarda. Şimdi kişi sayısı pek fark etmediği için ve içinde zaten gerekli olan, gerekli olacak tüm eşyalar bulunduğu için günlük apartlar daha ucuza ve uyguna geliyor. Evet, gördüğünüz gibi Burdur ara sokaklarının geneli böyle tenha bir şekilde gidiyor. Ben çok fazla tenhaya girmek istemiyorum Ercan'dan sonra. Ercan bizi değişik değişik yollara soktu. Evet, bu da işte e, çarşının üst tarafı oluyor. Kafelerin üst tarafı oluyor. Oluklar alt oluyor. Yani üniversite yolu diyebilirim burası için. Üniversite yolu burası oluyor. Evet, buradan da devam ediyoruz bu şekilde. Kediciklerimiz var burada. Burada kedicikler var. Ne haber? Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Pek iyi bakmıyorsun sen ama olsun. Yani ya şu açıdan Burdur bence güzel ama tabii kişiden kişiye değişir. Ya benim sevmemin tek sebebi e, küçük olması. Bir de çok fazla ne bileyim e, hareket yok. Yani çok fazla hareket etmenize gerek yok. Korkuyor kuzum benim, korkma.
Çok fazla hareket etmenize gerek olan bir şehir değil. Yani çok hareketli bir şehir değil. Sizi çok yoracak bir şehir değil. Kalabalıktan kaçmak için güzel bir yer. Bilmiyorum yani ben o açıdan seviyorum. Sadece o açıdan. İnsanları konusunda yorum yapmak istemiyorum pek. Sonuçta bu memleket meselesi değil de insanlık meselesi. Memlekette pek alakası yok. Şurada şöyle bir yol var. Bu yolda yine ara sokaklara çıkıyor. Buradan çıkalım bari. Zaten orası pek bir iyi bir yere gitmiyor. Buradan bir çıkalım bakalım. Nereye varacağız? Bakalım yolumuz nereye gidecek? Açıkçası ben de tam olarak bilmiyorum şimdi nereye çıkacağımı. Saat, evet, saatte sekizi kırk kusur geçiyor. Ee, yasak var yirmi dakika sonra falan. Yetişmem gerekiyor bir yandan. Ee, aksi takdirde <laughs> sıkıntı çekebilirim. Her yer zaten gördüğünüz gibi polis. Ara sokakları söylediğim gibi bu şekilde ıssız. Akşam vakti pek dışarıya çıkmayın bence. Yani. Ara sokaklarını biraz göstereceğim. Sonra da anlatmayı bitireceğim. Şöyle evler var. Böyle harabe şeklinde terk edilmiş birazcık. Beni ürkütmüyor değiller. <laughs> Ürkütüyorlar. Maşallah var. Her neyse. Şurada bir kediciğimiz var. Gördüğünüz gibi buradan aşağı yol gidiyor. Buradan bir yere yol gidiyor. Saat Kulesi'nin o tarafa gidiyor olması gerekiyor buranın. Ben sağdan iniyorum aşağıya. Evet. Ara sokaklardan devam ediyoruz. Birkaç dakika ara sokakları göstereceğim. Sonrasında eve geçeceğim. Bakalım. Ee, daha ne çıkacak birkaç sokak sonra. Arkamdan bir araç yaklaşıyor ama. Evet, arkamdan bir araç geliyor. Yavaş yavaş geliyor ve sinsi sinsi geliyor. Neden acaba? Sinyal verdin mi? Dönecek misin? Döneceksin ama sinyal vermiyorsun. Evet, sinyal önemli arkadaşlar. Sinyal vermenizi tavsiye ederim. Açıkçası Burdur güzel olduğu kadar da korkutucu. Korkutucu yani güzel olduğu kadar da. Çok sessiz. Gerçekten çok sessiz. Gördüğünüz gibi sizin de. Devam ediyoruz. Şurada bir ilkokul var. Sakarya İlkokulu. Ee, buradan devam ediyorum. Evet. Bu arada görüntü kalitesi birazcık kötüleşmiş olabilir. Kusura bakmayın. Akşam vakti olunca maalesef böyle oluyor. Ben buradan aşağı ineceğim. Bu Sakarya İlkokulu'da güzel bir okul mu diyeyim ne diyeyim bilmiyorum. En son e, altı ay kadar okudum ben burada. İkinci sınıftaydım. Yani yaklaşık kaç yıl? on dört yıl falan oldu. on beş yıl. on beş yıl oldu herhalde ya. Oldu, bayağı çok oldu. Her neyse devam ediyoruz. Evet, ıssız. Biraz sessizliği ürkütücü. Yani araba sesleri de olmasa gerçekten ürkütücü bir hale gelecek burası. Devam ediyoruz. Yürüyorum sana doğru. Evet. Ara sokaklardan devam ediyoruz. Ha, çay boyumuz var bir de, ben orayı çekmeyi unuttum ama çay boyu orası da güzeldir. Ha, vaktim olursa orayı da çekerim koyarım zaten, sıkıntı olmaz o. Orası basit kısımlar bildiğimiz üzere. Buradan devam ediyoruz. Aynı şekilde devam. Gördüğünüz gibi çok sessiz. Hani ben konuşmadığım sürece ses yok. Bu apartman yeni yeni dikildi. Yani böyle apartmanlar dikmeleri daha iyi aslında. Evet. Şurada bir tane hamam var. O hamamdan oğlum orası korkmuşumdur. Neden ürkütüyor beni bilmiyorum. Karşısı ticaret meslek lisesi bu arada. Değişik değişik sesler geliyor. Şöyle boş boş araziler var. Ürkütücü. Gerçekten ürkütücü. Tabii şehir güzel aslında. Bu arada Çayboyu'ndan bahsetmek gerekirse demiştim ya. Çayboyu burası oluyor. Ee, şu şekilde banklar var. Ee, Çayboyu'nun e, çevresi boyunca, gittiği yol boyunca şu şekilde banklar var. Bununla birlikte e, gördüğünüz gibi aşağısı da zaten bu şekilde. Köprübaşı diye bir yer var. Çarşının başlangıcı gibi bir yer orası.
Evet, orası da e, nasıl anlatsam, köprü başında aslında genelde böyle dolmuş bekleyenler, otobüs bekleyenler ya da hava almak isteyenler, çarşıda yorulup dinlenmek isteyenler oraya oturuyor. Orada e, sekiz dokuz kişilik bir bank var. sekiz dokuz adet bank var. Ve orada hani kışın ya da yazın gerçekten güzel olabiliyor. Tabii kişiden kişiye değişir bu. Evet. Burdur Valiliği İl Kültür Turizm Müdürlüğü de karşıdaymış. Şu yukarı tepesi var. O tepeye hiç çıkmayacağım. Bir de e, bir tepe daha vardı. O da şu yukarıda kalıyor. Tam arka tarafımda yukarıda kalıyor. Orası da nasıl anlatsam e, birazcık mesirelik alan aslında. Şehitler Tepesi olsa gerek. Adını tam hatırlayamıyorum açıkçası. E, öyle olması gerekiyor ama. Benim de günlük olarak tuttuğum apart burası. Ben memnun kaldım ama tabii kişiden kişiye tabii ki değişir. Reklamını da yapmış olduk artık. Devam ediyoruz böyle. Yani böyle ya Burdur. Ben pek anlatamamış olabilirim tabii ama Burdur güzel, sakin ve yaşanabilecek bir yer aslında. Çünkü gerçekten çok fazla hareket yok. Ara sokaklarda da gösterdiğim gibi çok fazla hareket yok. Gerçekten sakin. Ben o yüzden seviyorum. Her neyse e, videoyu burada sonlandıracağım. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Bir şekilde kalın. Abone olmayı unutmayın. Daima gülümseyin. Bu şekilde şeyler söyleyeceğim. Evet.